Bir gün sonra bir tane video çekiyorum. Her gün video gelemiyor. Kusura bakmayın, hemen şuna buraya yekildirmek için tıklayınız. R Q S ne demek ya? İş oyunu. E-postası hemen. Arkadaşlar boş verelim. Bunların bir oyun modu seçin. En çok bu var. Bunu oynayak o zaman. Malum. Oyunu bir sene oynamış. O da Poke'ler. Adamlar Poke bile koymuştu. Aa, şey gitti mi? Oyun biraz kasıyor. Daha yükledim ya. Bak benim AVM ben AVM güzel oynadım. Çok arkalandığımı söyledim mi? Ve hassasiyetler kötü, hassasiyetler düzeltme yeri olmalı. Düzelteceğim her oyunda bu olmalı. Adamlar taramalı var. Bir maç, yani şimdi bu maç kasıyor. Ben maçı atlatıp geliyor. Arkadaşlar adamlar iyi çıktı. 84 yaptılar. 23. Bunlar 84 çıkmaz. Ben de bir adamı vurdum, o da arkadan. Lan takımımı utanıyorum, takımıma. <laughs> Bu ne ya? Oldu. Hoşuma oyuna geç geldim. Erken gelseydim zaten oyunu tamamlayabiliyordum. Bir kere 2-3 kişi oynuyorduk falan. 2 kişi falan oynuyorduk vs. Ben tektim. Adamı oynuyordum, sonra arkadaş geldi. Başlayacağım sana adı. Şimdi 5'tim, ona 3'tü. Gittim bir yere pusuda. Pusuda bekliyordum. 8 mi? Ben alayım bunu al. AVM. AVM Pro. Bu yolda AVM oynuyor. AVM tek atıyor. Hem Aa, kastırıyor AVM. Kastırmasa herkes oynar zaten. Neyse. Bu adam da şey oluyor. Mouse adam ama aldı bizimkiler çöpe aldı götürüyor. Hayır, ben iş yapamazsam da ben onlar iş yapsın. Ona geçtim, onlar da iş yapamıyor. Yapamazsam yok. Allah kerem.
Kimse çıkamıyor ki okulda. Bomba nerede oturuyor? Keşke. Ha, bomba seçmeyi öğrendim. Baskın değil, baskın. Geliyor. 5. Yine bir şey olmaz, bomba atmayı öğrendik. Daha önce oynamıştım oyunda bomba nasıl atıldığını çok merak ediyorum. Bilgisayar daha güzel oluyor ama benim mouse'um kötü. Mouse böyle şey falan yapıyor. Bu arada bilgisayarım yok. Bu işte interneti kapattım da oyun oynamıyor.
İlk siparişine özel %50'ye varan indirimle Trendyol Yemek nefis lezzet.
Oyunu başka bir tane telefondan şey diyelim. Oyun bir PUBG gibi falan olsa daha güzel olur. Eskiden PUBG oynamıştım. Onun için aklımda var. Normal PUBG oynamıyorum. Sonuçta ailemden yasağa geldi. Hep ne? Ha beni başlamaz başlamaz bir kill. Başlamaz başlamaz bir kill. Hazır ol geç böyle. Hazır ol. Hayır, hazır ol. Adam şey elini tutarlar ya eskiden. Ellerine bakarlar. Ellerine şu yaparlar işte. Bir şey anladınız siz. O zaman diyorlar bu ezik. Nasıl ezik? Daha yeni, daha yeni geldik. Gelmez gelmez bir kill. Oyun daha çok oyun olmadığı için, dediğim gibi oyun daha çok full olmadığı için burada dürbün siyah kitap. Dört yanım nefret ediyor. Go.
Dört yanım benden. Dört yanım bir yanım. Dört yanım benden nefret ediyor. Evet, şarkı var. Hep mi ben düşeceğim yerden yere. Yerden yere. Vay. Demek. Oraya kapıyorlar. Bizi böyle base'e sıkıştırıyorlar. Sonra vuruyorlar. Bir şuradan bir. Ulan 12 canım var. Çirkin kurtarmaz. Ben onu diyeceğim. Çirkin kurtarmaz. Adamların içine düşen Eyüp. Adamların içine düştü. Bu arada bu canla oynuyor ha. Bu canla oynuyor. Şu adam geldi bir tane çakacak, öleceğiz. Ulan çıkamıyorum ha. Öldü. Ben şuradan alayım da şuradan falan adam geldi vuracak bizi onu. Şu bir çaksam alsam adamı. TikTok'a koyarım ha. Ben TikTok'a koyarım. Ben alırım ki adam. Şu adam abi. Dört yanım benden nefret ediyor. Adam yok mu? Oradan geçecek, oradan adam vurduk. Aklı sıra bizi vuracak. Aklı sıra bizi vuracak. Aklı sıra bizi vuracak. Ulan ben güzel headshot atmıyor muyum? Onu yanlışlıkla atıyorum. Hadi ben headshotçı olacağım. Tek amacım oyunda popüler olmak. O kadar düşük. <laughs> Adam ilk defa ateş ediyor. Adam ilk defa ateş ediyor bu arada. Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar bu arada TikTok'ta bir tane şeyi popülerleştirmeyi düşünüyorum. Bir tane videoyu. Bomba attım lan oraya.
Bu arada bilgisayar versiyonunda aynısı yapılmış bu arada. Bilgisayarı hiç çekmedim ama yine aynı yapılmış. 3 tane al şuna. Lan lan bir tane. Ya. Onu da alacaktım. Şimdi minkilim kaç? Minkilim kaç? 5. Bay. Hayat aşağı. Bu bölgeyi çok seviyorum ha. Tam adam avlamalık. Bak burası tam benlik. Baksana gören geçene öldüren benim burada. Avuklu bak. Avuk bak. Bir tane avuklu var, o da benim. Bir tane avuklu var. Herkes benden nefret ediyor. Uy AVM almış. Hoş şerefsiz. Adamdan korkun bence. Adamlar aldılar kan karıştı. Burası nasıl? Bir tane oda burası. Burada hapishane olmuş durumdayız. Amacımız buradan kurtulmak. Bak burası taramalı kan. Burası yani güven al. Güven alacaklar. Burası güven işi. Burası güven işi var. Burası güven için. Zafer. Bir zahmet zaferlerimizi alalım. Kaç kill? 7. 36? Bu nasıl? Adamın kademesi kesin yüksek. He? Benim 7 killim aldı. Bir kill ne abi? Şimdi adam 3 kill. Takıma emek vermişti. Takıma emek verdim de. Ya ben yine düşüyor muyum? Kademe düşüyorum yine. Hala 36 kill nasıl almış orada?
Cennetin boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var?
Ya güzel. Ama Starbucks, Star Maker. Ha. Star Varsan. Aşağıda bet varsa artık bıraktım. Ben de öbürünü silahla güzel oynuyorum bu video sonunda. Bak burası indi belki. Burada ne zaman olursak kaybederiz. Eline gelene kadar burada mavi seçin. Sonuçta mavi en iyi. Kuzey tasarlıyor. Yak şu ezi gösteriyorsun yok. Nasıl? Adam çok kaçıyor.
Adam vuramıyorsunuz. Önündeki adamı vuramıyorsunuz. Da vurmayan adam vuramıyorlar. Soruyorlar ben nasıl öyle o kadar biliyorum, ben normal iyi bir oyuncuydum. Güzel sıktım ha. Güzel aldım. Güzel aldım. Bak şimdi alalım. Sekme soluna silah. Ya da aşağı bakayım. Birinci kim? Aa, nasıl birinci? Kalırsa ben ağlarım ha. Orada eşya duruyor. Ya keşke ölmeseydik. Ölmek istemiyorum. Niye? Niye soracaksınız? Ya en boktan alanı verdi. Bak ben şuraya silah plik yaparım. Bana en boktan alanı da verin, ben silah yapayım. Bak şuraya çıkarım. Hayalim bozsunuz ya. <laughs> Bunu hiç YouTuber fark etti mi? Şu. Adam ya hatırla nasıl vuruyor ya? İki kurşunda. Selamun aleyküm aleyküm selam. Aleyküm aleyküm aleyküm. Adam tek atıyor adam ya. Kafama değdirmiyor ha. Her seferinde kafamı değdirmiyor, yıkanıyor. Da ben oyuna daha yeni başladım ve hemen baskındayız. Ay vay bokumu çok sevdik. Amına. Yat aşağı. Vurma. Buradan kaçar. Bak. <laughs> Gene ölüyor, gene ölüyor. Al. Al. Uzağa geçeceğim ki uzaktan alma. Bak güzelmiş. Allah sana şans ele yeter. Uy uy, görün görün görün. Adam <laughs> camdan çıkamıyor lan ya. Adamı <laughs> öyle korkutmuşuz ki adamı. <laughs> Çıkma cesaretleri kalmadı. Adamlar camdan bakmaya utanıyor.
Ama oldu güzel paralık. Hocamız dona gibi bir şey mi? Adam 30 saatte pusuyormuş ya. Buna keyifli geçiyorsa beğenin. Ve başkalarına tavsiye edin ki başka insanlar da yersin. Ya. Kaçıncıyım? Adam nasıl 22 almış ya. Ne kadar düşmemem gerekiyor aslında. Sosyal alanda uğraştım takım için. Ayakta uyumaya çalışmadım. Yükselme var. Nasıl yükselmem gerekiyor? Takıma o kadar hizmet ettim. Arkadaşlar yakında yayınları geliyor. Mük. Bilgisayarım bir olsun. Twitch'e geçeceğim tamam. Twitch'te böyle yayınlar yaparım. Bilgisayarda oynarım. Mouse'u kötüleştiririm. Sana mouse'lar ucuz. Alırım bir tane. Ha hassasiyet. Hassasiyeti. Yani nasıl? Ay gidiyor. İnternet yok diyor. Buna gideceğim. Bak bunu daha şans oluyor. Maç bitiyor. Sen daha bana yeni veriyor. Ben bir kere alayım. Videomuz bitsin bence. Akşam yakında yayınları gelecek. Ben çok istiyorum yayınları gelsin ama bilgisayarım yok. Telefona Twitch yapıyorsun, yoruma bakıyorsun, ekran gidiyor amına. Twitch yapıyorsun, ekran gidiyor amına. Hayır Twitch'te bu ay. Ne TV'den bakıyordum tamam. Hem oyuna odaklanabiliyordum hem yoruma bakabiliyordum. Twitch'te ekranı kapatıyor amına koyayım. Ne bakacağız ya? Videomuz buraya kadar da arkadaşlar. Hemen yükleyeceğim. Yenisini çekeceğim. Aslında YouTuber'sanız benim gibi yapın. Bir al çek al çek. Kadem düştü. Niye? Maçın yüzünden. Ben ne bok yedim aga. Videomuzu kadar burayı izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımızda görüşürüz. Bay bay. Bitti olmadı. Dur. Bana.